Merhabalar, BTC Haber TV'ye hoş geldiniz. Yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Bu canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz diyelim. Bugün konuğum Beste Naz Süllü olacak ve yaklaşık yarım saat boyunca yine gündemin nabzını tutacağız. Fiyatlara bakacağız, teknik analizlere yer vereceğiz. Dolu dolu doyurucu bir programla karşınızda olacağımızı umuyorum ve öyle düşünüyorum. Hadi Beste'yi stüdyoya alalım hiç vakit kaybetmeden. Çünkü son dönemin önemli konularından bir tanesini konuşacağız. Öncelikle Beste hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Emirhan, herkese selamlar. İyiyim, hoş buldum. Seni sormalı.
Gayet iyi. Yine enerji yerinde güzel. Haftaya güzel başladık. Aslında dün BTC biraz yükseliş halindeydi.
Evet.
Bugün bir ufak geri çekilme var. Elbette soracağım bunu. Ama bugün yayını hani son 24 saatteki en enteresan gelişmeyle açmak istiyorum. Bu Twitter Coin'le başlayalım istiyorum. Çünkü yine ne olduysa oldu. Musk'ın tarafından gelen haberler piyasayı karıştırdı. Tabii ki yani fiyatlarda çok büyük bir çalkanma, dalgalanma yok ama Twitter'a coin geliyor mu, gelmiyor mu, gelirse nasıl bir şey olacak, bu konuşuluyor. Sen öncelikle bu haber akışını nasıl değerlendiriyorsun? Sence böyle bir şey gelecek mi?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir dakika. Şimdi burada özellikle Twitter konusunda biz biliyoruz ki Elon Musk'ın satın almasından önce Elon Musk da kendi ürünlerine, yani Tesla'ya kripto parayla alakalı alım satım getirmişti. Ve daha sonrası ilk başta Bitcoin açıklanırken şu anda iş Doge'ye döndü. Bitcoin artık kabul edilmiyor. O yüzden artık Twitter'ın da bir coin'i çıkacağı haberinin gelmesiyle acaba yine Elon Musk buradaki bütün bir sürü özellik getirmeye başladı. Özellikle mavi tiklerin satılması ki bunlar exclusive product'lardır. Bu tarz exclusive product'ların satılması için kripto para kullanımı yapılabilir. Bahşiş olabilir. Reklam anlaşmaları kripto ile yapılabilir. Dolayısıyla burada yatırımcının aklına direkt olarak bir de Doge geldi Emirhan. Çünkü Elon Musk biliyorsun Doge için adeta Doge'nin tanıtımında adeta böyle bir Şeyma Subaşı rolü oynuyor. Orada oranın fenomeni oldu. O yüzden bu anlamda acaba insanlar ya Doge'nin kullanımı da artar mı? Doge kullanımı yaygınlaşır mı? Şu anda buna baktılar. Twitter coin'den önce gözler Doge'ye çevrilmiş durumda.
Şimdi ben de aslında onu soracaktım. Yani sen olsan hali hazırda altyapısı hazır, 9 yıllık geçmişi olan bir Dogecoin'i mi kullanırsın? Yoksa yeni baştan bir coin mi yaratırsın Twitter için?
Muhtemelen şöyle bir şey olabilirdi. Ben ödemelerde muhtemelen yani şöyle söyleyeyim, Doge ikisi aynı sepette diye. Ben muhtemelen ödemeleri Doge ile alır, Doge'nin de airdrop'unu Twitter coin'le yapardım.
<chuckles> Güzel. Şimdi fiyata bakıyorum bir yandan.
Yani mesela Twitter coin'ler puan verir. Hani Twitter coin'i orada bir kripto para gibi değil de hani bir sanal paraymış gibi ilk başta testnet'e sokardım. Ondan sonra Doge'nin de arkasından bir tane tekme vurur, onu tamamen şey yapıyormuş.
<chuckles> Şimdi son 24 saatte bu haber akışı başladığından bu yana Dogecoin'in fiyatı düşüşte. Çok ciddi olmasa da.
Hı.
Ama son bir saate baktığımızda da bir ufak yükseliş var. Sence bu haberler etkili olmuş mudur?
Şimdi burada Bitcoin'den bahsediyoruz değil mi? Aklım bir KJ'ye gitti hemen şurada.
Yok, yok, Dogecoin'den.
Ay pardon, Doge'den bahsediyoruz, özür dilerim. KJ'den de bir şey geçti de benim niyeyse açık kalmış. Bu programı da ilk kez kullanıyorum, dikkatimi dağıttı. Şimdi ben isterseniz bir Doge'yi açayım. <chuckles>
Olur.
Bir dakika, yeni yerleşim. Mustafa. <chuckles>
Mustafa'm, Mustafa Kemal'im bize izinler ver.
Bir dakika, şuradan bir Doge'ye atlayacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Dogecoin'in burada hatta bir haftalık bir grafiğini göstermek istiyorum. Çünkü ne yaptık, nerelere geldik, nerelere düştük oradan bir göstermek istiyorum. Şimdi baktığımızda bizim Ağustos, Eylül, Ekim aylarında yani şu bölge 50 ila 59 yani 50 ile 60 bölgesi arası tamam. Bizim Doge için bu bölgeler daha öncesinde bizim böyle 2021 yılında yükselip de ya buralarda bir Doge varmış deyip de bulunduğu kendisini fark ettirmeye başladığı yerler oldu. Daha sonra Elon Musk, Elon Musk derken şuraları zaten görüyorsunuz. Bu tamamen Elon Musk etkisi. Ve devam ediyorum bir taraftan da. Şu anda Doge için baktığımızda 4 saatte geçeceğim. Son 4 saat içerisinde yani 4 saatlik periyotlarda burada 27 Kasım'a itibaren bir hareketin başladığını görüyoruz. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Ben buraya bir BTC USDT atacağım ki neden diyeceksiniz? Bir dakika.
Paralellik mi var ikisi arasında?
Ha?
İkisi arasında paralellik mi var?
Anlayamadım. Yo. Getirilere baktığımızda özellikle burada son hani 25 Kasım'dan bu yana getirilerde Bitcoin %3'e yakın bir değer kazanırken Burada Doge ise %22 gitmiş fiyat yükselişlerinde. Bunlar getiri karşılaştırması, fiyat yok burada. O yüzden Doge'nin aslında burada piyasanın üzerine de koyması, yani yatırımcıların burada Doge'ye geçmesi bize aslında Twitter bakımından ne kadar burada belki de uzun vadeli yatırımcının girdiğini gösteriyor. Şimdi fiyatlara geri dönüyorum. Çünkü şundan. Tekrar bir haftalığa geleceğim. Neden diyeceksiniz? Çünkü haftalıkta zaten biz 2021 fiyatlarına dönmüşüz. Ve 2021 fiyatlarına dönerken Twitter'ın Elon Musk tarafından satın alınması, buraya coin özelliğinin getirilmesi, daha bu haberler gelmedi. Ve Doge yatırımcısının da şöyle bir baktığımızda, yani şurayı zaten at, burası çöp zaten. Şurada Elon Musk'la beraber devreye giriyoruz. Elon Musk'la beraber devreye girdiğimizde haftalıktaki desteklerine gelmiş, aynı zamanda artmış. O zaman burası desteğe yakın bölgeler olduğu için burada Doge seven yatırımcıları FOMO'lattırabilir. Burada Doge seven yatırımcıları ya Twitter iyice böyle biraz daha yaygınlaşsın. Şu Twitter coin biraz daha yaygınlaşsın. Buraya uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler olabilir. O nedenle uzun vadeli yatırımlara şu anda Doge'nin çok çok daha iyi bir nebzede, yani daha iyi bir bakış açısıyla haftalık periyotlarına geldiğini görüyoruz. O yüzden şu 50 ile 60 bölgesinde var olan haftalık bölge yukarı yönlü kırılmış, 0.7295 destek alınmış ve şu anda 10 bölgesinin üzerine oturmaya çalışan ve buralarda hareket etmeye çalışan bir Doge var. O nedenle şunu söylemek istiyorum. Hazır Twitter'a böyle bir özellik gelmiş. Artı Doge'yi elbette burada bir yerde kullanır. Zaten inanılmaz desteklerdeyiz. Bundan sonra artık Bitcoin'in sadece bir 12.000 dolarlık belki FUD'unu yapabilecek bir Genesis veya da Galaxy Digital haberi olabilir. Onun dışında kötü günlerin çoğunu sanki geride atlattık gibi de duruyor. Tamam, FUD haberleri çok kuvvetli ama sayıca bakımdan sanki bunları biraz geride atlattık gibi duruyor. FTX'in bulaşı riski biraz daha devam edecek. Genesis ve Galaxy Digital'deyiz ama Doge için de haftalık desteklere gelip buraları deneyip bir de Twitter haberi gelmişse sanki bir uzun vade için biraz buralardan atılır gibi duruyor.
Oh ya, ne güzel. Yavaş yavaş olumlu şeyler konuşmaya başladık. İstersen kripto tarafından <laughs> hazır ekranı da açmışken kripto tarafından devam edelim.
Nihayet değil mi? Ben de onu düşündüm.
Küresele de sonra geleceğiz zaten.
Olur. Hı.
Bitcoin'in de fiyatından konuşalım. Çünkü aslında geçtiğimiz ay iki kez 15.600 dolar bandını o desteklerini vurdu ve tekrar zıpladı. 17.000'in üzerine çıkmıştı ama bugün yine birazcık geriledi. Şimdi Onat Yılmaz da yorumlara yazmış. İki kritik soru demiş. BTC'de 1. Düşüş bitti mi? 2. Yükseliş ne zaman başlayacak Beste?
Evet, şöyle yorumlara da baktım. Benden de birkaç tanıdık ailesi gelmiş. Sevim ailesi gelmiş, Sevim Hanım gelmiş.
<chuckles>
Herkese selamlar diliyorum yapmış bir yoruma. Şimdi Bitcoin'de şöyle söyleyeyim. Bakın bu işler yüzde olasılık işidir. Yani bir tarafın mesela nasıl desem olasılığı daha ağır basar. Gerçekleşebilme veyahut da gerçekleşememesi üzerine bir olasılık düşünürsünüz de buna göre yaşar, buna göre trade edersiniz. Bitcoin'de de şöyle bir durum söz konusu. Bitcoin'de şu anda %25 olasılıkla, ki bence %25 olasılıkla Bitcoin'in yeniden bir dip deneme daha olasılığı var. Ve bu dip deneme olasılığı da 11.880-12.000 dolar civarından geçiyor. Peki diyeceksin ki ya Beste sen düşüş mü bekliyorsun? Hayır, ben yön neredeyse oradayım ama bir düşüş geldiği anda buradan direkt short'a girerim. Çünkü ben hayatımın en güzel paralarını short'ta kazandım aynı zamanda. Yani alımdan da çok para kazandım ama son dönemde, hatta geçen de demin de arkadaşımla konuşuyordum Gülşah'la. Ya bir oturduk bir düşündük. Yani en çok parayı biz short'tan almışız diye konuştuk. Yani mesela Luna short'ta inanılmaz gitti. Veyahut da tamam alımlarımız da var spot'tan ama o yüzden böyle bir piyasa short tarafına geçmeye başlayınca burada patlayacak çok alım tarafında pozisyon olabilir. Neden diyeceksiniz? Şöyle bir ortamda alıcıdan çok şu anda daha fazla short tarafında olanların olduğunu düşünüyorum. Zaten pozisyonlarda da gözüküyor. Diğer tarafta geliyorum, yani shortlar daha fazla artar diye düşünüyorum aynı zamanda. Diğer tarafta şimdi Genesis'in olası bir iflası durumunda şimdi Galaxy Digital Holding'e bakmak lazım. Top Bitcoin, bir dakika şöyle yapacağım. Bir saniye. Benim ekranı bir alır mısınız? Mustafa.
Tamamdır.
Hı, bizi versin. Şimdi burada bir şey açacağım. Ne kadar, kimin ne kadarı var bir buna bakacağız.
Yani FTX'in iflası sonrası aslında bu domino taşı etkisi devam edebilir. Genesis'in iflası da halen gündemde.
Tamamdır. Ben geleyim tekrar ekrana. Şimdi Genesis'ten bahsediyoruz. Genesis de Galaxy Digital Holdings'in altında. Şimdi dolayısıyla Galaxy Digital Holding'in burada hani nasıl desek bir batması veyahut da herhangi bir şekilde şöyle baktım listeye, bir batması, herhangi bir şekilde temerrüde düşmesi inanılmaz yine bir rakama sürükleyebilir bizi. Çünkü baktığımız zaman adamların şu anda 40 bin adet Bitcoin'leri var. Ama konu buradaki 40 bin adet Bitcoin değil. Konu burada dünyanın en büyük Bitcoin sahip şirketin batması. O nedenle bizim burada esas düşeceğimiz konu bu Galaxy Digital Holding batar mı batmaz mı ve aynı zamanda dediğimiz gibi halen de FUD haberlerine açık olmamız.
Hı hı. O zaman Bitcoin'in fiyatını etkileyip etkilemediğini merak ettiğim için bir şey daha soracağım. Madencilikle alakalı sorunlar devam ediyor. Dünden bugüne Bitcoin'in madenciliği %7 daha zorlaşmış vaziyette. Ne yapıyor madenciler? Makineleri kapatıp gidiyorlar mı? Yoksa halen bir şekilde bu sektörün içindeler mi?
Şimdi burada özellikle madenciler kısmında, bir dakika şurayı bir tazeleyeyim tekrardan. Burada özellikle madenciler kısmında önemli bazı verilerimiz var. Bu önemli verilerimizden çoğunu da zaten çoğunlukla konuşuyoruz.
Hı hı. Evet, sen madencilik maliyetlerine de madencilerin sorunlarıyla ilgili de birçok şeye hakimsin ve sık sık kendi yayınlarında da yer veriyorsun. O yüzden seni bulmuşken şu madencilik konusunu birazcık daha konuşayım istiyorum.
Tamamdır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada madencilerin geçen gün havuzlarından borsalara doğru gönderdikleri, kendi şeylerinden gönderdikleri coinler burada bayağı bir yüksek bir meblağa ulaşmıştı. Hatta burada yeşil gösteriyor. İyi gibi bir dakika. İyi gibi gösteriyor ama bu çok da şu anda iyi bir şey değil.
Hı hı.
Bak en fazla şuradaki çıkış en fazla işte 2020'de ve 2021'de yaşamışız. Ondan sonrası için madencilerde çok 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 önemli bir rezerv çıkışı yaşamamışız. Peki şu anda madencilik rezervlerinde ne kadar kaldı? Çünkü bunlar sürekli satıyorlar. Ne yapsın adam? Şimdi madencilerin de kazancı şu. Şimdi bunlar kazıdıkça cüzdanlarına Bitcoin ödülü yatıyor. Yani Bitcoin gelirleri var. Bitcoin borsalara göndermeleri demek burada cepten para, yani adeta parayı cepten yemek veyahut da nasıl desem size hani bir Bitcoin'in gelir artışı olmadığı için şu anda cepten yemek gibi gözüküyor. Şu an madenci rezervlerine de baktığımızda şöyle bir geleceğim. Yine aynı dönem içerisinde madencilerin 2021'e kadar çok daha fazla sattığını görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Bu da madencilerin halen daha piyasada burada Bitcoin satmak için daha Bitcoin'lerin olduğunu gösteriyor. O nedenle madencilerdeki algı düzelmeye başlamadan burada bir rally olmaz. Ben hep bunu söylerim. O yüzden şu anda daha bunları satacak yerleri var. Satıyorlar da. Henüz daha piyasada doğrulan, düzelen bir durum söz konusu da henüz daha değil maalesef.
Ve FUD haberlerimiz de gelebilir.
Hı.
O nedenle madenciler sattığı için Bitcoin'de biraz bu ara kaçak oynuyoruz adeta. Nedir o? Sat kaç ya da al kâr action git. Yani burada alıp da evet arkadaşlar Bitcoin'i hadi buradan maliyetleniyoruz, 5 sene Bitcoin tutacağız ki aslında tutulabilir değil. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bir dakika. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'de buradaki oluşan tobalar bana 18.000'i gösteriyor. Fakat baktığımda ben burada bir türlü 17.500 seviyesinde kırabilmiş değilim. Yani ben burayı kıramadım. Kıramadığım için de şu anda Bitcoin'le birlikte bizim yukarı yönlü hareketimiz için 18.000 ve 19.500'ler var. Fakat burada özellikle 19'lara doğru 18.000'lere doğru Bitcoin geldiğinde muhtemelen al sat yapacağız. Hazır Fed de yaklaşıyor. Dolar endeksi biraz bizleri baskılamaya başladı. Çünkü 75 baz puan ihtimalleri de artıyor Emirhan. O yüzden yükselişlerde şimdilik kısa vadede sattayız Bitcoin'de. 18.000 lira gelip TOBO'nun hedefini yapmasını bekliyoruz. Ya da hiç oraya gelmeden dolar endeksinde %4'lük bir artışla 109'lara doğru gelmesini, dolar endeksi %4 hareket ederse bu da Bitcoin'de 2.94 harekete tekabül eder. 16.500'lere Bitcoin'in de geri çekilmesini bekliyoruz. Eğer 17.500'ü kıramazsa direkt olarak 16.500'lere doğru short açmayı planlıyorum.
Dolar endeksiyle negatif ilişkisi devam ediyor mu BTC'nin?
Kesinlikle, hatta artarak devam ediyor.
Hı.
Çünkü pardon. Çünkü dolar endeksi bu ara çok çok hassaslaştık. Nedeni ise şu, şu anda bütün hareketler Fed'e bağlı kaldığı için ve Fed'in de 2023'te iki tane görüş ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi şu: Fed faiz arttırmaya devam edecek. İki, hayır Fed faiz arttırımlarına biraz ara vermek durumunda kalacak. Çünkü 2023'ün ikinci yarısıyla birlikte derin bir resesyon geliyor. Bu nedenle Fed geri adım atmak zorunda kalacak diye iki tane görüş var. O yüzden dolar endeksi üzerinden şu an, yani tahviller üzerinden 2023'e endeksi tahviller üzerinden şu anda fiyatlamalar dönüyor. Bu nedenle biz şu anda S&P'den, Nasdaq'tan çok tahvillere, oradan dolar endeksine ve direkt olarak dolar endeksinden sonra Bitcoin'e bakıyoruz.
Hı.
Çünkü muhtemelen Bitcoin'le S&P ya da Nasdaq'ın hareketleri şu anda benzer ama ikisi beraber birbirinin nedeni değil, ikisi beraber bir C etmeninin sonucu. O C etmeni dolar endeksi ve tahviller.
Yine Onat Yılmaz bir soru yöneltmiş. 2023 Nisan ayı yükseliş başlangıcı olabilir mi diye. Önümüzdeki yılın bahar aylarına hep böyle bir vurgu yapılıyor ama sen ne söylersin?
Bahar ayları için dedin. Orada bir kaldı.
Bahar aylarında bir yükseliş deniyor ya artık, yani Fed'in işte yavaşlaması, yavaş yavaş piyasanın toparlanması için 2023 Nisan'ı işaret etmiş mesela Osman Bey de.
Tamam.
Sen bu görüşe katılıyor musun?
Şöyle söyleyeyim, biz hatta bu konuyu daha önce de aslında biraz dile getirmiştik seninle diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Çünkü 2023 yılında piyasanın beklentisi şu anda mesela son birkaç gündür gelen söylemlerle ve köşe yazılarıyla 2023 yılında Fed'in bu faizi %5'in üzerine çıkaracağı. Yani bu ne demek oluyor? Şu andan itibaren en azından 150 puan, 150 baz puan daha faiz artırımı yapacağı işaretine geliyor. Ama 150 baz puan yapması demek en az 3 tane daha toplantıda 50-50-50 yapması demek ve bununla birlikte ters repo da gidiyor.
Hı.
Şimdi düşünüyoruz, Fed böyle bir şey yapar mı? Veyahut da bu kadar yeri var mı diye. Ya Emirhan şöyle söyleyeyim sana. Bir ihtimal var ki Fed faiz artırımlarına ara versin ve enflasyonla mücadeleyi 2024'e doğru, yani 2023'ün sonlarında tekrar alevlendirsin. Yoksa burada derin bir resesyona girer ve bu sefer resesyon olarak da kalmaz, stagflasyon olarak kalır. Hem enflasyon hem düşük büyümeyle kalır diye bazı görüşler var. Bu da yüksek ihtimalle. Eğer ki böyle bir şey olursa 2023 yılının işte Nisan ve Mart aylarında zaten az çok belli olmaya başlar. Hem de yeni komite gelecek. O komitenin de ilk toplantısı Mart ayında olacak ve projeksiyon yayınlanacak. O yüzden Mart ayı için böyle bir beklenti gelirse bir pastırma yazı yaşarız biz ilkbaharda, kriptolarda.
Hadi bakalım. O zaman son olarak sana bugün Ethereum'u bir de Ethereum Classic'i sormak istiyorum. Onların da bir teknik analizine yer verebilir miyiz?
Hı hı. Ethereum ve Ethereum Classic değil mi?
Evet. Ethereum Classic'ten de uzun süredir bahsetmemiştik. Şimdi bir anda aklıma geldi.
Tamam.
Hadi birazcık da ondan bahsedelim.
Tamam. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Burada bir dakika. Bir taraftan da şunu alacağım. Şu gelsin. Şunları bir duplicate edeyim. Şimdi öncelikle Ethereum'da zaten 2.0 biliyorsunuz. Yani 2.0 yolu itibariyle 2.0 yolunda en son ne yapmıştık?
Evet.
Bir merge yapmıştık ve bu merge'ün ardından şimdi artık bir Şangay yükseltmesi bekleniyor ve bu Şangay yükseltmesi ve iyileştirmelerle birlikte sistemdeki stake'ler bozulup artık para çekilmeye başlayacak.
Ve şunu söyleyeyim, bu önümüzdeki bu ay içerisinde diye okumuştum ben en son. Öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Şimdi bir hatam varsa da onu zaten düzeltirim internetten, Twitter'dan. Şimdi burada çok büyük bir Ethereum kilitlemesi görmüyoruz. Neden? Çünkü artık insanlar burada zaten 2.0 haberini, pardon, merge haberini aldılar ve merge haberini satın almalarıyla birlikte artık <clears throat> burada para çekme yoluna girdiler. O nedenle Ethereum için burada biraz daha beklememiz gereken bir yol var. Ama buradaki hareketler işte yaptığı tobo derken burası bize 1387'ye kadar geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Ethereum'u eğer 1387'ye kadar takip edeceksek o zaman gözümüz bir yandan da şurada 2-10 yıllık Bitcoin ve dolar endeksinde olmalı. Fakat dolar endeksi şu anda yavaş yavaş gördüğün üzere biraz desteğinden toparlanmaya başlıyor. Yani dolar endeksi aslında biraz böyle bir artış hazırlığı yapıyor sanki. Dediğim gibi 109'lara gelse, şu bölgelere gelse 4,5'luk gibi bir yükseliş yapar. Bu da Bitcoin'de 2.96 bir düşüş getirir. O yüzden Ethereum da bundan tabii ki de kaçamaz. O yüzden biz şu anda ne yapıyoruz? Bakın Ethereum için şuradaki tobo hedefimizden bir süreliğine, bir dakika, bir süreliğine vazgeçip burayı parabolik sarı kapatalım. Şöyle yapalım hatta. Tamamdır. Şöyle yaparsak Ethereum için şu anda 1234, yukarıda 1310 olmak üzere böyle bir işlem bandı şu anda seyrediyoruz. Ve işlem bandında gördüğünüz üzere burada saatlikte ve 4 saatlikte yavaş yavaş 1230'lara gelmeye başladığında osilatörlerim de benim aşırı satıma geçmeye başlamış. Ama osilatörün aşırı satıma geçmesi osilatörün al verdiği anlamına gelmiyor. Bu çok bilinen bir yaygın bir yanlış. Osilatörlerin de kendi işlerinde bir eski tarihçeleri, önemli seviyeleri vardır. O yüzden şu anda bakıyoruz 1234, 1300, 1290 aralığında sanki Ethereum gitgelli yapılabilir gibi duruyor. Şimdi bir de Ethereum Classic'e bakacağım. Ethereum Classic'te tabii madencilik nerede olacak, ne yapılacak? O hikayeyi hatırlarsan ilk bu yayınlarda söylemiştik. BTC haber sitesinin yayınlarında sen de burada söylemiş.
Evet.
İlk Litecoin'i biz şey yapmıştık. Neden? Hikaye çok belliydi. Buradan çıkan madenciler ne yapacaktı? Buradan çıkan madenciler Ethereum Classic en gözde çatalı buraya gelecekti. Ama burası da herhangi bir komünite kendisi eline alamadı ve şu anda kilitlenen Ethereum Classic miktarında oldukça az olduğunu görüyoruz ve böylelikle Ethereum Classic'in de bu şekilde gideceğini pek de düşünmüyoruz. Dolayısıyla Ethereum Classic'in tekniğine geçtiğimizde Bir dakika.
Hı hı.
Yani biz hani şurada yakalamıştık ve tekrar aslında aldığımız yerlerin hemen hemen oralara geldi.
Evet.
Ve Ethereum Classic aldığımız yerlere gelmesiyle birlikte, bir dakika şöyle biraz uzaklaştıralım. Mart, yani 13 Mart 2020, burası hatırlayın kara günlerin başlangıcı, pandeminin başı. Yani Allah da bir daha göstermesin deyip böyle dua ediyorum yani. Neyse, buradan başlıyoruz. O yüzden bak, Ethereum Classic geldiği yer benim için ana majör desteğin olduğu yer. Ve dolayısıyla Ethereum Classic'in burada acaba bu desteğe gelirken bir işlem hacmi görmüş mü, buna bakalım. Ve şu an işlem hacmi gelmiyor. Herhangi bir dönen bir nokta yok. Kilitlenen bir Ethereum Classic artışı da yok. Ama neredeyiz? Ama destekteyiz. Fakat temelin desteklemediği bir şey şu an destekler miyiz? Pek sanmam. Ayrıca bu Avrupa'da MiCA falan tekrar konuşulmaya başlandı. Burada bütün her şey çevresel faktörleri içeriyor.
Evet.
Şimdi bir FTX konusu araya girdi. Çevresel faktörler biraz reklam arasına girdi Amerika'da. Senatörler daha bunu konuşmuyor. Belki biraz tepki verir. Çevresel faktörlere biraz ara verdik diye. Ama halen daha Ethereum Classic için bu yeterli mi zannetmiyorum. Ben olsam artık 17'nin aşağısına inen bir Ethereum Classic'te bir daha uzun bir süre için vedalaşırdım.
Güzel. Çok doyurucu bir yayın oldu Beste. Ağzına sağlık. Benim sorularım bu kadar.
İnşallah öyle olmuştur. Mutlu olurum.
Bence çok güzel oldu ya. Seyfettin Bey tüh kaçırdım demiş. Seyfettin Bey abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Seyfettin Bey gibi siz de kaçırmak istemiyorsanız dediğim gibi her yayının başında sonunda hatırlatıyoruz ama tabii ki arada kaçabiliyor.
Evet. <chuckles>
Ali Muaz Bey, Musk hakkında ne düşünüyoruz? Doge korelasyonu, Twitter vesaire bunların hepsini zaten yayının başında, en başında konuştuk. Dolayısıyla geri sarıp dinleyebilirsiniz. Beste orada çok da güzel noktaları da parmak bastı. Beste ağzına sağlık. Zaten 14 Aralık akşamı yine Fed'in faiz kararını birlikte değerlendiririz. Ve az önce gösterdiğin dolar endeksinden ve diğer ne kadar baz puanı artış bekliyorsak bunların hepsinden konuşacağız zaten.
Aynen.
Ve evet Çağlar Bey siz de buradasınız. Sevim Hanım da burada, Osman Bey, Durmuş Bey hepinize sevgiler, selamlar. Ben hani orada bize direkt bir yorum geldiği için cevap verdim. Yoksa çok teşekkür ediyoruz ilginize. Çok da güzel bir yayın oldu. Beste senle de artık haftaya tekrar görüşeceğiz o zaman. Kendine iyi bak.
Haftaya FED'de görüşmek dileğiyle öyleyse. Selamlar, sevgiler herkese.
Aynen öyle. Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Seyfettin Sarıkaya bildirimleri açmamış, aboneyiz zaten demiş. Efendim bildirimleri açar sessize alırsınız, sorun değil. Ekranınıza düşsek yeterli zaten. Şöyle bir ışık yanar, BTC Haber TV canlı yayına başladı diye hemen katılır gelirsiniz. Böylece piyasadan da son dakika gelişmelerinden de haberiniz olur. Dolayısıyla sizlerin desteğiyle ve sizlerin yorumlarıyla, bu ilgiyle büyümeye ve bu yayınları yapmaya devam ediyoruz. Birlikte devam edelim. Her gün, hafta içi her gün olduğu gibi yarından itibaren de bu yayınları yapmaya devam edeceğiz elbette. Sizleri de bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.